Merhabalar, 537 numaralı I-Suite odadan aydınlatma otomasyonunu anlatmak için buradayız. Öncelikle yine ilk müşteriyi karşılayan anahtar olarak oda girişindeki anahtardan başlamak istiyorum anlatmama. Buradaki oda girişindeki anahtar standart odalarla senaryo olarak birebir aynı. Bir welcome senaryomuz var, bir de all off senaryomuz var. Karşısında da DND ve MUR senaryomuz var. Şu an welcome senaryosu aktif. Şu an ben all off senaryosunu aktif etmek istiyorum. Bütün odadaki ışıklar zamanla kapanıyor. Tekrar welcome senaryosunu aktif ediyorum. Yine buradaki DND MUR'u da dışarıdaki şeyle göstermek istiyorum. Buradaki DND MUR senaryomuz bütün odalarda olduğu gibi standart. Şu anda zaten dışarıdaki tabelamız DND pozisyonunda. Burada da DND veya MUR'da olduğu anahtar üzerinden gözüküyor. Şu an MUR pozisyonunu aldım. Şu an tekrar DND pozisyonu alıp kapattım. Kapalıyken ve MUR pozisyondayken zili çalabiliyorsunuz. DND pozisyondayken diğer odalardaki gibi zili çalamıyorsunuz. Tekrar bıraktım. Buna ilave olarak müşterinin misafir dediğimiz banyosu anahtarı var. Buradan banyoyu açıp kapatabiliyor. Bu standart bir anahtar. Tek bir fonksiyonu var. O tek bir fonksiyonda sadece banyonun içini açıp banyonun içini kapatıyor. Bundan sonra oturma bölümündeki anahtarımız oturma bölümünü yönetiyor. Burada da yine 3 tane senaryo var. Burada bir off senaryomuz var. Buradaki off senaryomuz sadece oturma bölümünün off senaryosu. Welcome senaryosu ve sleep senaryosu. Bunların hepsi bu oturma bölümünün fonksiyonları. Şu an oturma bölümünün welcome senaryosunu çağırdık. Şu an oturma bölümünün gece senaryosunu çağırdık. Ve oturma bölümünün hepsini kapat senaryosunu çağırdık. Hepsini kapat bastığımızda sadece bu bölümün hepsini kapatıyor. Yatak odasını ve girişi ilgilendirmeden sadece bu bölümü kapatıyor. Bunun haricinde burada bir balkonu çalıştıran bir tek fonksiyonlu bir anahtarımız var. O tek fonksiyon anahtar da aynı banyoda olduğu gibi sadece balkonu açıp kapatıyor.